Hydraclear. Gözlerinizi her gün kendilerini kuru ya da yorgun hissedecekleri bir ortama açarsınız. Eğer daha önce lens kullandıysanız bize hak veriyor olmalısınız. Ama lens kullanıcıları da Acuvue'nun son teknolojileri sayesinde kontakt lensleriyle en az lensleri olmadığındaki kadar iyi hissedebilirler. Peki ama nasıl? Önce hidrojeller vardı. Yumuşak, jele benzeyen plastik yapı nemi tutarak gözlerinizin canlı kalması için gereken oksijeni taşıyordu. Sonra hikayeye silikon hidrojeller de katıldı. Daha çok oksijen geçişi sağlayarak gözlerinizin daha rahat nefes alırken hem daha mutlu hem de daha rahat olmasını sağladı. Lenslerin daha nemli olmalarını sağlamak adına diğerleri blister solüsyonlarının içine nemlendirici madde eklediler. Ama durum şu, bu geçici. Lensi ne kadar çok takarsanız o kadar az nemlendirici kalacak. Acuvue'nun Hydraclear teknolojisi nemlendirici maddeyi lens materyalinin doğrudan içine karıştırır. Dolayısıyla nemlilik lensin içindedir. Bu da lensinizi pürüzsüz ve ipeksi yapar. Hydraclear Plus formülün içine daha fazla nem hapseder. İşte bakın, işte oksijen içinden geçiyor. Bu gözlerinizin canlı ve sağlıklı kalmasını sağlayacak. Hydraclear Plus'la neredeyse kontakt lens yokmuş hissi yaşayacaksınız. Peki her şey bir kenara. Konfor ne demek? Hissettiğinizde anlıyorsunuz. Bakalım Acuvue laboratuvarındakiler bunu nasıl yorumluyor? Hydraclear teknolojisine sahip lensler gözünüzü doğal gözyaşınız gibi kaplar. Sonuç, gözünüzde neredeyse lens yokmuş hissi. Eğer çok uzun süre nefesinizi tutarsanız renginiz maviye döner. Aynı şey gözleriniz için de geçerli. Yalnız onlar kırmızıya dönüyorlar. Onların nefes almasına izin vermelisiniz. Göz ve göz kapağınızı bir hassasiyet makinesinin iki tarafı olarak düşünün. Daha az sürtünme istiyorsunuz, doğru mu? Hydraclear teknolojisine sahip lenslerin pürüzsüz ve kaygan yüzeyleriyle lenslerinizin orada olduğunun hemen hemen hiç farkına varmayacaksınız. En sevdiğiniz kotunuz yumuşak ve üzerinize tam olması gerektiği gibi oturuyor. Gözlerinizin de benzer zevkleri var. Hydraclear'lı lensler çok esnekler. Hem göze mükemmel oturuyor hem de kullanımı çok rahat. Konforu nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Acuvue Oasys with Hydraclear Plus gibi Hydraclear teknolojisine sahip lensleri taktığınızda gözlerinizin nasıl hissettiğini düşünmeden anı yaşayabilirsiniz.